Gel şurada bir balona sıkalım ya. Şurada baloncu var.
Hadi bakalım.
Hızlı şey.
Merhaba.
Balon. Evet, koyuyoruz, vuruyorsunuz.
Evet.
Vurduk mu ayıcık hediye ediyoruz.
Tamam.
Şöyle koysanız da orada seyircilere gelmesin. Şimdi ben şunu vurmak istiyorum da.
Tabii. Tam şöyle koyun.
Heh, tam şöyle.
Sanki yapacaksın. Dur kamerayla çekeyim bari.
Aşkım çek bak.
Şu dilini bir daha göster.
Kan, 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 kan. Ne oluyor?
Aa, ne yaptın?
Aa, ne yaptın?
Ah, ah,
Ne yapıyorsun?
Aşkım sil hemen o videoyu, hemen sil.
kan, kan, kan.
Ay,
Tamam sileceğim.
Sil.
ay dilinden de vuruldu çocuk, dilinden vuruldu.
Kaçalım. Kaçalım. Kaçalım.
Ay benim yiğidim, dilinden vurulup duruyor bu çocuk.
Hastane.
Hastane.
Heh.
Ay.
Dur geldi.
Hastane.
Ya yere, yere
Gel.
Ne oldu?
düş yere kaptan.
Ne oldu?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne olmuş?
Kan, kan, kan.
Kan kan.
Ah!
Ya bir şey diyeceğim, bu çocuk çok iyi yalıyordu.
Kan, kan.
Ha?
Ya tamam, merak etmeyin.
Öldü. Bir şey.
Dilini kurtaracağız.
Dili şey buralarından da.
Başından bir darbe aldı mı?
Aldı aldı.
Tamam, yapmamız gerekeni biliyorsun.
Ne?
Canlı canlı dikeceğiz.
Hadi.
Ananı ya.
Ay.
Hadi.
Beni bayıltın ya.
Ay.
Bayıltmak yok. Kafadan darbelerde canlı dikiyoruz.
Canım.
Ay Mahmut Tuncer demişti.